Fatih Sultan Mehmed Han, Allah dostlarına, veli zatlara oldukça değer veren, onları ziyaret etmekten huzur duyan ve sohbetlerinden feyz alan maneviyatı yüksek bir padişahtır. Fatih Sultan Mehmet yaptığı güzel çalışmalar sebebiyle Ebul Vefa'ya karşı çok özel bir muhabbet besliyordu. Bir gün has adamlarından birini göndererek sohbetlerinden ve nasihatlerinden istifade etmek için bu büyük insanı saraya davet etti. Ancak Şeyh Ebul Vefa bu davete icabet etmeyeceğini bildirdi. Daveti kabul edilmeyen Cihan Padişahı Fatih tebessüm etti ve "O gelmezse biz onun ayağına gideriz" diyerek bu maneviyat sultanının dergahına kadar gitti. Fatih Sultan kalabalık değil sadece yaveriyle Ebul Vefa'nın dergahına geldi ve kapıyı çaldı. Kapıyı açan Sofi karşısında koskoca Cihan Sultanı'nı görünce şaşırdı ve "Buyursunlar sultanım" dedi. Şaşalı gelmeyen sade giyimli Fatih, "Şeyhim eğer müsaade ederlerse elini öpmek ve dualarını almak niyaz ederim" dedi. Sofi heyecanla içeri girdi ve Ebul Vefa Hazretlerine "Efendim, sultanımız dışarıda, sizi görmek ve duanızı almak için gelmiş" dedi. Ebul Vefa bir müddet sukut ettikten sonra "Söyleyin sultanımıza, müsait değilim, görüşemeyeceğim, geri dönsünler." Böyle söyledi, söyledi ama içi içini yedi, ağlamaklı oldu. Sırtını döndü ve derin düşüncelere daldı. Dergaha kabul edilmeyen Fatih gözlerini göğe doğru çevirdi ve ufka doğru derin derin baktı. Gözlerinden akan yaşlar atının yelesini okşamaktaydı. Dışarıda Fatih bu haldeyken içeride ise Ebul Vefa Hazretleri aynı halde ağlıyordu. Fatih'in dudaklarından şu cümleler dökülüyordu. Katillere, canilere, hırsızlara kapanmayan bu kapı bize niye kapalıdır ki? Bizim suçumuz nedir? Biz canilerden daha mı günahkarız? Vefa Sultan niçin bizi kabullenmez? Fatih bu tavrın sebebini merak etmekte, diğer yandan da üzülmekteydi. Yaveri bir an hamle yaptı. İçeri girip bunu öğreneceğim dedi. Lakin Fatih büyük bir edep içinde, "Hayır, Ebul Vefa Hazretleri bizi kabul etmiyorsa elbet bir bildiği vardır. Demek ki huzura kabul edilecek duruma gelmedik henüz" dedi ve atının yularını çekip sarayına doğru döndü.
Sultan Fatih bir vakit sonra dayanamadı. Bir kez daha aynı kapıya geldi. Lakin kapı kendisine yine açılmadı. Tahta kapının bir tarafında Cihan Sultanı, diğer tarafında Gönüller Sultanı Ebul Vefa Hazretleri ağlamaktaydılar. Cihan Sultanı Fatih, yaverini kemale edeple huzura girmesini ve işin aslını öğrenmesi için dergaha gönderdi. Yaverin içeriden getirdiği cevap hem tarihi hem de manidardı. Fatih'in bizim yanımızda özel bir yeri vardır. Bizim ona büyük muhabbetimiz vardır. Onu dergahımıza kabul etmedik. İki sebepten dolayı. Dergahımızın kapısını Fatih'e açmadık. Birincisi şudur. Fatih bu dergaha girer ve manevi halin tadını alırsa korkarım ki tahtına bir daha dönmez. Biz Fatih'in fatihliğine muhtacız. Dergahımızdaki talebeliğine değil. Fatih, Fatih olarak kalmalıdır. Eğer o tahttan inerse İslam ümmeti çok şey kaybeder. İkincisi şudur. Fatih bizim dergahımıza gelip gider. Dergahımızdaki manevi hali görürse korkarım ki her türlü iyiliği ve yardımı bize yapar. Her türlü himmeti bizim dergahımıza döker. Sadece bu dergaha çalışır. Diğer Müslümanları ihmal eder. Halbuki biz isteriz ki Fatih bütün ümmetin Fatihi olsun. Sadece bu dergahın değil. İşte onun için biz Fatih'i dergahımızın kapısını açmadık. Hünkârımız, Efendimiz'e bizler buradan dua ve teveccüh halindeyiz. Gönlü gönlümüzün içindedir buyurdu. Yaver huzurdan ayrılıp tekkenin kapısında merakla neticeyi bekleyen hünkâra bu sözleri nakledince sultan sordu. Hazret bu hisleri ifade ederken nasıldı? Yaver, sultanım Ebul Vefa Hazretleri bir taraftan bu sözleri söylerken diğer taraftan da gönlü hicran ile yanmış olmalıydı ki gözlerinden damlalar dökülüyordu. Fatih Sultan Mehmet başını önüne eğdi. Ufuklara sığmayan bakışları derin, mehtaplı gece gibi başka bir aleme döndü. Gözleri nemlendi. Baharda, dallarda biriken şebnemler gibi yaşlar dökülmeye başladı. Ebul Vefa Hazretleri ile görüşmek kendisine hiç nasip olmadı. Yıllar sonra Fatih'in vefat haberi gelince Ebul Vefa Hazretleri saraya gitti. Gözyaşları içinde cenaze namazını kıldırdı.
Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle çok güzel bir hikayeyi paylaştık. İnşallah başka hikayelerde, videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, duayla kalın. Allah'a emanet olun. Bizlere destek olmayı unutmayın.